Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Matematik Adam kanalındasınız. Ben Gökhan Hocanız. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, dizilerin son etabına gelmiş bulunuyoruz. Geometrik diziyi inceleyeceğiz bu videoda. Enine boyuna bütün özelliklerini masaya yatıracağız. Hatırlayacak olursanız bir önceki videoda aritmetik dizi yaptık. Şimdi sıra geometrik dizide. Eğer o videoyu izlemediyseniz mutlaka o videoyla başlayın ve akabinde buraya gelin. Geometrik diziyi izleyin sevgili arkadaşlar. Linkini size ekranın sağ üst köşesinde paylaşacağım zaten o videonun. Şimdi geometrik dizi neymiş? Gelin önce bir bunun ruhunu bir anlayalım. Geometrik dizi ne iş yapar? Nasıl oluşuru bir kavrayalım. Bakın şimdi burada bir tane top var gördüğünüz gibi. Yukarıdan atılan elastik bir top. Her seferinde diyor bakın bir önceki yüksekliğinin 1 bölü 3'ü kadar zıplamaktadır. Çok güzel. Bakın burası önemli ve kritik. Ne yapıyormuş bu? Düzenli olarak bunun zıplama sonrası belli yükseklikler oluşuyor değil mi? Bu yükseklikler arasında organik bir bağ var. Orantısal bir bağ var. Yani öyle rastgele belli miktarda yükselmiyor. İlk H1'de 5 metre yükseliyorsa H2 ne olacak? İlk yüksekliğinin 5'in 1 bölü 3 kadar 5 çarpı 1 bölü 3. H3 ne olacak? 5 çarpı 1 bölü 3'ün karesi. Şöyle düşünebilirsiniz bunu. H2 5 çarpı 1 bölü 3'tü değil mi sevgili arkadaşlar? Bunun da 1 bölü 3 kadar diyecek olursanız bu günün sonunda ne yapar? 5 çarpı 1 bölü 3'ün karesine döner. Bu durumda ben bunu genelleyecek olursam buradaki Hn'i yazacak olursam 5 çarpı 1 bölü 3 üzeri n eksi 1 ifadesini elde ediyorum. İşte geometrik dizi burada şöyle devreye girecek sevgili arkadaşlar. Tanımı ele alacak olursak bir geometrik dizide her n sayma sayısı için eğer ardışık terimlerin oranı yani an artı 1 bölü an'in bu oranın eşit oldukları bir r değeri, bir r sabiti varsa biz an dizisine ne diyeceğiz? Geometrik dizi diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Bu r sayısına da geometrik dizinin ne diyeceğiz? Ortak çarpanı diyeceğiz. Tamam. Geometrik dizinin tanımını bu şekilde ne yapabiliriz? Rahatlıkla verebiliriz. Bu bize dizinin geometrik olduğunu ne yapmış olur? Göstermiş olur. Şimdi burada bu bilgiler ışığında geometrik dizinin gelin biz genel terimini bir çıkaralım. Şimdi şurada verilen diziyi A1, A2, A3, AN. Bu bir geometrik dizi olsun diyor, tamam mı? Şimdi burada A2'nin A1'e oranı değil mi? Ne olmak durumunda? Hatta hepsini bir yazayım şöyle görün. A3 bölü A2, A4 bölü A3. Bunların tamamı arada AN artı 1 bölü AN'e de yer vererek bunların tamamı neye eşit? R'ye eşit. Şimdi bakın A2 bölü A1 R ise sevgili arkadaşlar ben buradan şu ilişkiyi yazabilir miyim A2 ile A1 arasında? A1 çarpı R üzeri 1. 1'e özellikle koyuyorum. Şimdi A3 dediğim şey ne olacak? A3'ün A2'ye oranı. Bunu hatırlayacak olursanız aritmetik dizide de yapmıştık bu versiyonu. Bu da A3'ü A2 çarpı R olarak yapacak. Buradaki A2'yi az önce elde ettiğin A2'yi A1 cinsinden olan A2'yi getir burada yerine yaz. Bak ne olacak? A1 çarpı R çarpı R'den günün sonunda A1 çarpı R kare olarak ne yaptım? A3'ü de oluşturdum. Devam edecek olursam sevgili arkadaşlar bir tane daha yapalım. Artık ondan sonra genelleyeceğiz. A4 bölü A3'ün de R olması gerekiyor. Geometrik dizi olduğu için. Buradan A4'ü de A3 çarpı R olarak buluyorsunuz. Az önce yukarıda bulduğunuz A3'ü A1 cinsinden ve R cinsinden olan A3'ü getirip burada yerine yazacak olursanız A4'ü bu kez şöyle bulacaksınız. A1 çarpı R kare çarpı R'den A1 çarpı R üzeri 3. Şimdi şuna dikkat kesilmenizi istiyorum. Bakınız. Şimdi bak. Şurada A2 idi değil mi? İndisim A1 çarpı R üzeri 1 çıktı. 3'tü. Ne çıktı? R kare çıktı. 4'tü. Ne çıktı? R üzeri 3. O zaman ben bunu genellemek istersem, değil mi? Bunu n'inci terim cinsinden ifade edecek olursam demek ki AN A1 çarpı R üzeri n eksi 1 ile ne yapılabiliyor? İfade edilebiliyor. Bu da benim dizimin nesi oluyor? Geometrik dizimin genel terimi olarak kendisine ne yapıyor? Yer bulmuş oluyor. Şurada da zaten ne yapmışız? Belirtmişiz. Peki bunu nerede ve nasıl kullanacağız? Bakın şimdi ilk örneğimizle ele alalım. Bakıyorum şimdi ben dizime 5, 15, 45, 135 biçiminde verilen dizinin genel terimini bulmamı istiyor benden. Şimdi bakın <clears throat> bu dizinin aritmetik mi, geometrik mi olduğunu fark etmek için önce bir elemanları şöyle göz ucuyla da olsa bir bakmak lazım. Bu A1 değil mi? Bakın bu A2, bu da A3. Gördüğünüz üzere ardışık terimleri incelediğinizde A2 15 5'in kaç katı? 3 katı. 45 15'in kaç katı? 3 katı. 135 45'in kaç katı? 3 katı. Demek ki bu bir geometrik dizi. Geometrik olarak artıyor.
Ben şimdi burada ardışık terimlerin oranları daima birbirine eşit. Bakın onu da göstereceğim yine. A3 bölü A2, A4 bölü A3. Bir tanesini incelemek yeterli. Biz A2 bölü A1'i inceleyeceğiz ama diğerlerinin de eşit olması gerektiğini görün. A2'miz kaçmış? 15. A1'imiz kaçmış? 5. Bu bana neyi veriyor? R'yi veriyor. Neymiş bu dizinin ortak çarpanı? 3'müş. Benden istediği şey ne? Genel terimi. AN az önce yukarıda tanımladık. A1 çarpı R üzeri ne ile bulunuyordu? N eksi 1 ile bulunuyordu. O zaman AN eşittir A1'in 5, R'yi şimdi 3 olarak buldum. 3 üzeri n eksi 1 olarak ifade edebilirim. Bazen bu şöyle de ifade edilebilir sevgili arkadaşlar. 5 çarpı 3 üzeri n eksi 1'in 3 üzeri 1 olur bu, değil mi? Bunu 5 bölü 3, 3 üzeri n olarak da bizim karşımıza ne yapabilir? Gelebilir. Buna da hazırlıklı olalım. Evet, geometrik dizinin özelliklerini ele alacak olursak AN geometrik dizisinde 1 ile n arasındaki bir k o için k tabi yine ne olacak? Sayma sayısı olacak. Burada dizinin n'inci terimiyle k'ıncı terimi arasında bu şekilde bir ilişki kurabiliyorum. Bundan bağımsız olarak ben şunu da yapabilirim. Bakın dizinin p'inci terimiyle k'ıncı terimi arasında da yine şöyle aradaki fark kadar ne tanımlayabilirim? R ile çarparak p'inci terimle k'ıncı terim arasındaki ilişkiyi ne yapabilirim? Kurabilirim. Tabi burada dizimizin geometrik olması şart. 41 numaralı örneği inceliyoruz hemen. AN diyor geometrik dizi. A4'ü 48 olarak veriyor. A7'yi 384 olarak veriyor. A9 kaçtır diye soruyor. Şimdi bakın burada rastgele verilmiş. A4 burada, A7 burada, A9 burada. Baktığın zaman bunların arasındaki uzaklık ilişkileri mesafeler üzerinden bir standart bir şey elde edemiyorum. Ki zaten onu birazdan inceleyeceğiz. O zaman burada şunu yapacağız. Nasıl ki aritmetik dizide bize aritmetik dizinin herhangi iki terimi verildiğinde biz aritmetik diziyle ilgili hemen hemen her şeyin cevabını bulabiliyorsak burada da aynı şey geçerli. Ben şimdi A4 ile A7 arasında şu ilişkiyi bir yazacağım. A7 az önce incelediğimiz ve yeşile boyadığım formüle dikkat edin. A7 eşittir A4 çarpı R üzeri 7 eksi 4 ne yapılabilir? Pekala hesaplanabilir. Şimdi burası 300 kaç? 84 mü? Evet. A4'üm neydi benim? 48 çarpı R küp mü var elimde? Güzel. Şimdi ben 384'ü 48'e bölecek olursam sevgili arkadaşlar, şöyle 48'e böldüm. Ne yapıyor o? Sanırım 8 yapacak değil mi? Bakıyorum 64. Evet. Şunları böldüm.
R küpüm ne çıktı? R küpüm 8 çıktı. Peki R küpüm 8 iken R değerim ne olmalı? 2 olmalı. Bu bulduğum R değeri nedir? Bu aritmetik dizinin nesi bu sevgili arkadaşlar? Ortak çarpanı R. Peki benden neyi ister? A9'u mu ister? A9'u bulmak için ister A4'ü kullan, ister A7'yi kullan. Fark etmeyecek. İkisinde de aynı sonucu alacağız. A9 bir A4 ile yapalım, bir de A7 ile yapalım. İkisini de kullanarak yapalım. Eşit olduklarını görün. A4 çarpı R üzeri ne diyeceğim? 9 eksi 4 diyeceğim. Veya aynı A9 için A7 çarpı R üzeri 9 eksi 7 diyeceğim. Buradan A4'ü 48 olarak bulduk. R üzeri 5 yani 2 üzeri 5. Aynı şekilde A7'miz neydi? 384'tü. Çarpı R'yi 2 olarak bulmuştuk. 2 üzeri 2. İlgili hesaplamaları yaparak A9'un sayısal değerine ulaşabilirsiniz. İkisinin de eşit olduğunu ne yapacaksınız? Göreceksiniz. Yeni sorumuz ne diyor? Pardon, yeni özelliğimiz diyor ki bir tane geometrik dizide diyor her terim kendisine eşit uzaklıktaki terimlerin geometrik ortalamasına eşittir diyor. Bu kez geometrik ortadan bahsediyor. Hatırlayacak olursanız bu formülü biz aritmetik dizide nasıl vermiştik? Demiştik ki AN A n eksi P artı A n artı P bölü 2 ile bulunur demiştik. Burada da çarpım durumunda bakın AP kendisine eşit uzaklıkta olan iki tane terimin çarpımının karekökü. Geliştirmek istersen bunu veya ben bunu n cinsinden vereyim sevgili arkadaşlar. Şöyle yazabilirim. Burada bir AN'im var benim. Kendisine şöyle eşit uzaklıkta iki tane terim söz konusu. Bir tanesi AN eksi P, bir tanesi AN artı P. Dizi tabii ki de geometrik. Bu durumda şu uzaklıklar eşitken AN bu arkadaşların çarpımının karekökü. Buna geometrik ortası da denir. AN eksi P çarpı AN artı P. Bu bazen kareköklü ifadeden kurtulularak AN kare eşittir A n eksi P çarpı A n artı P olarak da bizimle ne yapılabilir? Paylaşılabilir. Tamam. Bu da zaman zaman kullanacağımız bir özelliktir sevgili arkadaşlar. 42 numaralı örneği inceliyoruz şimdi. AN'in diyor geometrik dizi olmak üzere. Burada bize belli çarpımlar vermiş. Bu çarpımların sonucunun 128 olduğunu söylüyor. A7'yi soruyor. A7'yi sorması sizce tesadüf mü? Kesinlikle değil. Bakınız A7 nerede? Tam şurada. A7'nin A6 ve A8'e, A5 ve A9'a, A4 ve A öne olan uzaklıkları ayrı ayrı birbirine eşit. Bu durumda A7'nin karesi sevgili arkadaşlar şu şekilde yazılabilir. A6 çarpı A8'e, aynı şekilde A5 çarpı A9'a, Aynı şekilde A4 çarpı A10'a eşittir diyebiliriz. Burada şuradan da yardım alın. Bakın toplayın bu indisleri. 6, 8, 2'ye bölün. 14 bölü 2, 7. Doğru yoldasınız. 5 ile 9'u topla 14, 2'ye böl 7. Doğru yoldasınız. 14 bölü 2, 7'ye eşit. Doğru yoldasınız. Aritmetikte de geçerliydi aynı usul. O zaman ben şimdi buradaki çarpımlar yerine sırayla A7'nin karesini yazacağım. A4 çarpı A10 için bir tane A7 kare yazdım. A5 çarpı A9 için de bir A7 kare yazdım. Çok güzel. Bir tane de A8 çarpı A6 için yazdım. O da A7 kare. Burada en çok yapılan hata A7'nin kendisini unutmamak lazım. Dolayısıyla onu da yazacaksın. Birinci kuvvet olarak gelecek. 128 karşı tarafta bizi bekliyor. Onun da 2'nin 7. kuvveti olduğunu bilelim. Şimdi burada A7'ler tabanda değil mi? Bakıyorum ben. Kaç tane A7 var burada çarpım pozisyonunda? 2, 4, 6, 7 tane. Yani A7 üzeri 7, 2 üzeri 7 ise sevgili arkadaşlar A7'yi buradan rahatlıkla ne olarak bulacağız? 2 olarak bulacağız ve sorumuzu çözmüş olacağız. Evet, sonlu bir geometrik dizide baştan ve sondan eşit uzaklıkta bulunan terimlerin çarpımını birbirine eşittir diyor sevgili arkadaşlar. Aritmetik dizideki versiyonunu da hatırlatmak isterim. Orada da şöyle yapıyorduk değil mi? A1 artı AN değil mi? A2 artı AN eksi 1 nokta nokta bu şekilde sürdürüyorduk. Burada aritmetikte olan toplamlar, şunun üstüne aritmetik olduğunu belirteyim aritmetik dizide. Bakın aritmetik dizide toplamla ilgilenirken geometrik dizide ne yapıyoruz? Çarpımlarla ilgileniyoruz. Bu da iki dizinin arasındaki temel farkı özetlemek üzere kullanılabilir. A1 çarpı AN, A2 çarpı AN eksi 1, A3 çarpı AN eksi 2 şeklinde bunu ne yapabiliriz? Sürdürebiliriz. Bununla ilgili sorumuz da şu şekilde bakın 43 numaralı örnek bize sonlu bir AN geometrik dizisi vermişler. 16, 1 bölü 4 ilk ve son terimleri. Buna göre diyor A çarpı B çarpı C çarpı D değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi burada yukarıdaki özelliği kullanacak olursam ben 16 çarpı 1 bölü 4 sevgili arkadaşlar neye eşit burada? A çarpı E'ye eşit değil mi? Eşittir. B çarpı D'ye mi eşit bir de? B çarpı D'ye eşit. Güzel. Bu ikisini yazdım.
Hocam C ne olacak? C'yi de şöyle halledeceğim. Bakın C'yi de bir önceki özellikten faydalanalım. C'nin 16'ya ve 1 bölü 4'e olan uzaklıklarını ele alacak olursanız virgül koyalım buraya. C karenin ne olması lazım? 16 çarpı 1 bölü 4'e eşit olması lazım. Buradan C karemiz 4. C değerimiz tek başına ne çıktı? 2 çıktı. A çarpı E ile B çarpı D'nin sonuçları da 4 çıktı. 4 eşittir A çarpı E, B çarpı D. Bu durumda bakınız şimdi bana A çarpı B çarpı D çarpı E, C çarpı C de var arada. A ile E'nin çarpımı 4. Bir tane 4'ü yazdım. B ile D'nin çarpımı da 4. Onu da yazdım. C'yi de 2 olarak buldum. 4 çarpı 4 çarpı 2'den cevabım ne çıkıyor? 32 olarak buluyorum ben bunu sevgili arkadaşlar. Evet, geometrik dizinin ilk n terim toplamını inceleyeceğiz şimdi. Tıpkı aritmetik dizide olduğu gibi burada da ilk n terim toplamını ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz. Nasıl buluyoruz diyecek olursanız Sn şu şekilde bulunuyor sevgili arkadaşlar. A1 çarpı 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R ile biz geometrik dizimizin ilk n terim toplamını hesaplayabiliyoruz. Şimdi karşımızda bir soru var. Bakın işlem verilmiş. 2'nin kuvvetlerinin toplamı soruluyor. 2 üzeri 1'den 2 üzeri 10'a kadar. Yani bazen diyorsunuz hocam ben bunları tek tek hesaplar, toplar sonucu bulurum. Bir kere zaten ÖSYM bu yolları kapatıyor, tıkıyor sevgili arkadaşlar. Artı AYT'de bu kadar zamanınız olduğunu da düşünmeyin. Velev ki hadi bunu insaflı davranmış 2 üzeri 10 olarak vermiş sorunun sonunda. Ben bunu 2 üzeri 45 olarak da sorabilirim sana. Bu durumda ne yapacaksın yani? Bütün bunları hesaplayacak mısın? Mümkün değil. Sen bu toplamı bulsan bile şıklar o şekilde olmayacağı için yine orada bir afallama söz konusu olacak. Dolayısıyla hani çözümü ve yöntemi anlamak ve kavramak yerine klasik toplama, çıkarma, çarpmayla yapmaya çalışmak her zaman anlamlı ve kolay olmuyor sevgili arkadaşlar. Onu da hatırlatmak istiyorum size. Şimdi bakınız burada ben ne yapacağım? Bu ilk 10 terim toplamından bahsediyor değil mi? Yukarıda tanımladık onu. Ne dedik? Bakın Sn verdi. Şurada hemen A1 çarpı 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R. Burada benim 10 tane terimim varsa ben burada S10'u bulmak istiyorum. S10 da şöyle bulunacak. A1 çarpı 1 eksi R üzeri 10 bölü 1 eksi R ile. Şimdi benim günün sonunda burada yapmam gereken şey A1'i ve neyi tespit etmek? Geometrik dizinin ortak çarpanını, yani R'yi tespit etmek. Peki A1 bu değil mi zaten? A1 bu. A2'si ne bunun sevgili arkadaşlar? Bu. A2 bölü A1 oranını hemen bir inceleyiver şurada R olarak. Baktığın zaman ne oluyor? Bak 2 üzeri 2 bölü 2 üzeri 1'den R'si ne çıkıyor bu dizinin ortak çarpanı? 2 çıkıyor. O zaman S10 değerin senin bak nasıl bulunacakmış? A1'i ne olarak bulmuştuk? 2 üzeri 1, 2 çarpı 1 eksi 2 üzeri 10 bölü 1 eksi 2'den burayı biraz derleyip toparlayacak olursak şuradaki negatiflikleri çarpacak olursak birbiriyle 2 çarpı 2 üzeri 10 eksi 1 bölü 2 eksi 1'den aşağısı 1 zaten. Demek ki bu 2 çarpı 2 üzeri 10 eksi 1 yani 2 üzeri 11 eksi 2 üzeri 1 olarak ne yapabiliyormuşum ben? Bu toplamı rahatlıkla bulabiliyormuşum. 45 numaralı örnek ne der bizden? Bakın yukarıdaki şekilde diyor verilen karelerin kenarı bir soldakinin yarısı kadardır. En soldaki karenin bir kenarı 10 birim ise bu şekilde sıralanmış 15 tane karenin alanları toplamı kaçtır diye soruyor. Çok güzel. Şimdi bakın geometrik dizi toplamıyla bunu nasıl çözeceğiz? Şimdi ne diyor? Kareler diyor bu şekilde kenar uzunlukları küçültüle küçültüle gidiyor. 15 toplamı soruyor bana. Şimdi bunun kenarı 10 birim. O zaman bu arkadaşın kenarı kaç birim olacak? 5 birim olacak. Ama onu ben şöyle yazacağım bak. 10 çarpı 1 bölü 2. Tamam mı? Bu arkadaş ne olacak? 10 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2. Tam sığdıramayacağız oraya ama şöyle üstüne mi yazsak? Öyle yapalım. Şunun bir kenarı 10 çarpı 1 bölü 2. Bu ne olacak sevgili arkadaşlar? 10 çarpı 1 bölü 2'nin karesi. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'den şöyle 1 bölü 2'nin karesi. Bu şekilde ne yapacak? Gidecek. Nereye kadar gidecek? Yalnız bize bakın neyi soruyor? Kareli 15 tane karenin alanları toplamı. Şimdi bunların alanlarını ele alacak olursam ben A1'in alanı A1 10'un karesi. Doğru mu? Peki artı A2'yi konuşacak olursak onun bir kenar uzunluğu neydi? 10'du. 10 çarpı 1 bölü 2'nin karesini demem lazım. A3 10 çarpı 1 bölü 2'nin nesi? Karesinin karesi mi?
A3 bir dakika 10 çarpı A3 bu zaten. Pardon şeyi atladım. Şurada birinci kuvveti olacak. Şimdi A3 yazıyorum. Şu A2, şu da A3. 10 çarpı 1 bölü 2'nin karesinin karesi diyeceğim değil mi? Peki. Şurada da şeyi unuttuk ama. Şurada da karemiz var. Güzel. Böyle gidecek bu sevgili arkadaşlar değil mi? Ta ki nereye kadar gidecek? Hemen bakacağız. Kaç tane kareden bahsediyordu? 15 tane kareden bahsediyordu. 15. karenin alanını da yazalım. Ondan sonra ne yapacağımızı gelin beraberce devam edelim. Şimdi biz 15. karenin alanını da şöyle ifade edebiliriz sevgili arkadaşlar. 10 çarpı 1 bölü 2'nin, bakın birinci kare ikinci kare için 1 bölü 2'nin birinci kuvvetiydi. Üçüncü kare için 1 bölü 2'nin ikinci kuvveti. Dolayısıyla 1 eksiği olacak. 1 bölü 2'nin 14. kuvvetinin karesi. Şimdi ben burada biraz zor olanı tercih ettim. Bunun daha hazır hale getirilmiş, daha böyle kolay kullanılabilecek bir versiyonu varken biraz böyle bir yazımı tercih ettik. Fakat bu da bizi ne yapar? Sonuca götürür. Burada onun karesi parantezine alacak olursak ifadeyi şöyle bir şey elde ederiz. Bakın onun karesini aldınız. Çünkü onun karesi her birinde bir çarpım olarak var. Burada 1 olacak. Burada 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 2'nin nesi geliyor buradan? Karenin karesinden 4. kuvveti falan filan 1 bölü 2'nin nesi oluyor? 28. kuvveti mi? Gibi. Fakat bu yine burada ekstra bir çalışma gerektiriyor. Buradan da gider ama biz bunu şöyle yapalım. Bakın şimdi şunu inceleyelim. Bu verilen alanları bir hesaplayalım biz. Şimdi A1'im benim ne çıkacak? A1'im 10'un karesinden 100 mü çıkıyor? Güzel. A2 ne olacak? Kenar uzunluğu 10 çarpı 1 bölü 2 idi. 5'in karesinden 25 çıkacak artık. A3'ü ele alacak olursak bakın ne yapıyor o? 5 bölü 2'nin karesinden görün diye yapıyorum. Aslında A1 ve A2'yi incelemek yeterli ama ne yapıyor? 25 bölü 4. Bakınız burada bunları kıyaslayacak olursak 4'te 1'ine tekabül ediyor değil mi? 100'den 25'e düştü. 25'ten 25 bölü 4'e. Yani ben burada geometrik dizimin ortak çarpanı olan R'yi kovalayacak olursam R değerim benim A2'nin A1'e oranıyla pekala rahatlıkla ne yapılabilir? Bulunabilir. 25 bölü 100'den 1 bölü ne çıktı? 4 olarak bulmuş oldum bunu ben, değil mi? Bakın burada da 1 bölü 4'leri görüyorsunuz değil mi? Hani 1 bölü 4'e dönüştürülebilir bunların her biri ilgili kuvvetlerle oynanarak.
Bu zaten 1 bölü 4. Bu da 1 bölü 4'ün karesi şeklinde yürütebilirsin. Bunu da 1 bölü 4'ün 14. kuvveti olarak da pekala yazabilirsin. Peki R'yi 1 bölü 4 olarak bulduk. Bana alanlar toplamı lazımdı. Yani S15 lazımdı. O zaman ben S15'i buluyorum. S15 için A birim neydi benim? 100 müydü? 100 eşittir. Şunu yapacağım. 1 eksi R üzeri yani 1 bölü 4'ün nesi? 15. kuvveti değil mi? 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi 1 bölü ne diyeceğim? 4 mü diyeceğim? Güzel. Buradan 100 çarpı bakın şu payda ne oluyor? 3 bölü 4 olur şurası. Eşittir 3 bölü 4 diyeyim. O çarpım durumundan döndü geldi. 100 çarpı 4 bölü 3 1 eksi 1 bölü 4'ün 15. kuvveti olarak bunu tutabilirim. Şurayı da çarparsam 400 bölü 3 çarpı 1 eksi 1 bölü 4 üzeri 15'i isterseniz onu şöyle yazayım. 1 bölü 2'nin eksi 2. kuvvetinden veya 1 bölü 4'ün 15'i olarak bırakayım. Siz istiyorsanız artık nasıl yazmak isterseniz o şekilde yazabilirsiniz. Zaten test sorusu olduğunda şıklar ona göre ne yapılmış oluyor? Düzenlenmiş oluyor. Dediğim gibi ilk başlattığım etapla da çıkardı bu. O kısmı sürdürseydik de yine aynı şeyi bulurduk. Fakat bu çözüm biraz daha kolay ve şık. Evet, 46 numaralı örneğimizi ele alalım sevgili arkadaşlar. Diyor ki yine geometrik dizide sık sık karşımıza çıkan bir soru tipi. Geometrik dizinin ilk 6 teriminin toplamının ilk 3 teriminin toplamına oranı 65 ise bu dizinin ortak çarpanı kaçtır diye soruyor. Şimdi ilk 6 terimi S6 ile niteleyebilirim ben. S6'nın değil mi? Neye? S3'e oranı kaçmış? 65 miymiş? Evet, 65 olarak beliriyormuş. Şimdi ben buradan S6'yı şu şekilde yazayım. A1 çarpı ne diyeceğim? 1 eksi R üzeri 6 bölü 1 eksi R. S3 için de A1 çarpı 1 eksi R üzeri 3 bölü 1 eksi R dedim. Şuradaki bakın 1 eksi R'ler ve A1'lerden kurtulun oranda, değil mi? Bunlar birbirini götürür. Bu 1 eksi R üzeri 6'yı da siz 1 eksi R küp çarpı 1 artı R küp olarak düşünürseniz şu 1 eksi R küple 1 eksi R küple yukarıda gider. Kala kala elimizde 65 eşittir 1 artı R küp ifadesi oluşur. 1'i karşıya attınız, 64 eşittir R küpü. Buradan da R'yi, aradığımız R'yi dizinin ortak çarpanını soruyordu. 4 olarak ne yapabiliyorum? Bulmuş oluyorum. Evet sevgili arkadaşlar, geometrik dizi etabımız da bu şekildeydi. Fakat Fırsat bulabilmeyi de umut ederek ben aritmetik dizi, geometrik dizi ve tüm dizileri kapsayacak şekilde en az bir, eğer mümkünse iki tane de soru çözüm videosu çekmeyi düşünüyorum. Orada bütün kaynaklarda sizin karşınıza çıkabilecek soru tiplerini içerecek o sorular. Umarım o videoları da yetiştirebilirim. Çünkü trigonometri 2 etabına da başlamak istiyorum bir taraftan. Bir şekilde yapacağız bunları artık. Zaman el verdiği ölçüde, fırsat verdiği ölçüde. O videolarda da sorularla iyice derinleşeceğiz. Bütün soru tipleriyle tanışmış olacağız sevgili arkadaşlar. O videolarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.